Merhaba, Coca-Cola İçecek Anonim Şirketi'nin hisse senedini teknik analiz verileri kullanarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Hızlı bir anlatım olacak. Öncelikle hemen destek noktamızı Türk lirası bazlı çizelim. Şu an destek noktasında olduğunu görüyoruz. 571'li seviyeler hisse senedi destek noktası buralarda tutunursa yükselişine devam edebilir. 50'lik, 100'lük, 200'lük bandı incelediğimizde 50'lik 100'lüğünde altına geçmiş, 200'lük bandın üstünde olarak görüyoruz. İkinci güçlü destek noktamız 525'li seviyeler. Onun altında ise 473'lü seviyeleri görüyoruz. Buralardan kademeli olarak alım yapılabilir düşüşün devam etmesi durumunda. Şu an düşüş trendine girmiş olduğunu görüyoruz. RSI aşağı doğru aşırı satım bölgesine geldi. Tahminimce 570'li seviyelerden bir tepki alımı gerçekleşebilir. Olası senaryoda buranın aşağısına inip yukarı çarpıp aşağı gitmesi durumunda ise düşüş trendine devam edebileceğini söyleyebiliriz. Direnç noktası zaten önceki zirve noktası 650'li 653'lü seviyeler olduğunu görüyoruz. Dolar bazlı baktığımızda 200'lük bandı da kırdığını görüyoruz. Dolar bazlı tamamen düşüş trendinde olduğunu söyleyebiliriz. Güçlü destek noktası neresi derseniz 17.26 dolar olduğu görebiliyoruz. Aşağılarda bu bandın güçlü bir destek 15 dolar, 15,5 dolar olduğunu söyleyebilirim. Hisse senedinin beklenmesi gerekmektedir. En azından dolar bazlı 200'lük bandın üzerine çıkması durumunda alış yapılabilir. Şu an bu hisse senedinde alış yapılmasını ben kendim önermiyorum. Türk lirası bazlı baktığımızda kademeli olarak alış yapabiliriz. Şu an çok da iyi şeyler söyleyemiyoruz Coca-Cola İçecek Anonim Şirketi hakkında. Teşekkürler.